Einstein Torunları kanalından herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte içecekler için nasıl bir, ben bunu musluk diyorum, musluk çeşme yapılır onu göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: bir şişe kapağı, vida veya çivi, çekiç, makas, plastik boru, serum borusu olarak geçiyor. Ve tabi de içeceğimiz kola. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar ilk önce şu kapağın ortasına e, delik deleceğiz. Bunları da bunlarla yapacağız. Siz başka bir şeyle de yapabilirsiniz. Şöyle deliyoruz. Arkadaşlar ortasını deldim. İlk önce e, vidayla delik açtım. Daha sonra sıcak silikon tabancasının ucuyla büyüttüm o deliği. Bu borunun geçebileceği kadar. Şimdi ölçüm yapmam gerekiyor. Şöyle borunun dibinden ortalama ucu şuraya kadar falan olsun. Buradan keseceğim. Fazlalık kısmı koyalım kenara. Evet. Delikten geçiriyorum. Şöyle geçirelim. Diğer tarafa geçireceğim ben. Şöyle dipten hesaplıyorum. Buradan da sıcak silikon ile yapıştıracağım. Hiçbir hava almaması lazım arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Boruyu güzelce yıkayın arkadaşlar.
Arkadaşlar sıcak silikonu kurudu. Hiç hava kalmayacak şekilde yapıştırdım ve kurudu. Şimdi bunu bir test edelim. Bu kadar da işimiz bununla. Evet arkadaşlar, ilk önce şu kapakları bir değiştirelim. Şöyle bunu takalım. Daha sonra bardağı şöyle getirelim. Şu şişeden sıktırdığımız zaman şöyle kolay gelecek. Bu şekilde güzelce doluyor arkadaşlar. Hatta bir tane lastiği de şöyle tutturursak sabitlemiş oluruz. Daha kolay bir şekilde bardak dolar. Evet, gördüğünüz gibi doluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.